Musunuz? Yeni bir yolculuğun başındayız. Buff'ını takmış ama o bizle gelmiyor. Buff'ını takan bu geliyor. Yolculuğa hazır mıyız? Karpat yolculuğu başlıyor. Bütün hazırlıklarımız tamam. Eksiğimiz kalmadı. Artık yavaş yavaş yola çıkıyoruz. Normal planlamamızın bir saat gerisindeyiz ama hava hala serin. Aşağı yukarı 23 derece. Gayet ideal bir hava sıcaklığı. Çıkışımızı yapalım. Ondan sonra Allah kerim. Evet, hazır mıyız? Onu orada kullanmayacaksın değil mi? Ha? Fermuarını çek. Hadi bize müsaade. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Sevgili dostlar, bugün 20 Temmuz 2024 ve Uşak'tan Baba Kız Karpatlar'da turumuzun ilk ayağına başlıyoruz. Uzun bir tur olacak. Geçen sene yapmış olduğumuz Balkanlar turundan sonra Balkanları da kapsayan Karpatlar turuna çıkıyoruz. Şu anda Uşak'tan yola başlıyoruz. Uşak'ta hava açık. Sıcak bir de gün olacak bugün. Sabah erkenden çıkmaya karar verdik. Serinken gidebildiğimiz kadar yol gitmek, sıcaklardaysa biraz daha Sakin yollardan seyrederek Çanakkale'ye kadar ulaşmak istiyoruz. Bugünkü yolculuğumuzun başlangıç noktası Uşak, bitiş noktası ise Çanakkale merkez olacak. Evet, bayağı süratli gidiyor abimiz. Yaklaşık 430 kilometre sürecek yolculuğumuz. 430 kilometrelik yolculuk boyunca Uşak'tan çıkacağız. Önce Kütahya'nın Simav ilçesinden geçeceğiz. Ardından Sındırgı yakınlarından Bigadiç ve Balıkesir'e bağlanacağız. Balıkesir'den de Balya üzerinden Yenice ve Çan ilçelerini görerek Çanakkale merkeze ulaşmayı planlıyoruz. Normal şartlarda 5-6 saatte rahatlıkla varılabilir ama biliyorsunuz bizim seyahat tarzımız sürate dayalı değil ya da hedefe bir an evvel ulaşmaya dayalı değil, gezmeye yönelik bir anlayışla gerçekleştiriyoruz. O yüzden seyahatimizin bugünkü bölümünde yine bir 6 ila 8 saat arasında bir yolculuk yapacağımızı düşünüyorum. Karpatlarla ilgili zaman zaman ben bilgi de vereceğim. Şimdi Uşak'tan çıkalım. Güzel yollara geldiğimizde yeniden birlikte oluruz. Evet, görev yaptığımız Uşak Üniversitesi'nden de geçiyoruz. Tam yolumuzun üzerinde. Sol tarafta kalıyor. Uşak Üniversitesi'nde gördükten sonra artık yolumuza batıya doğru sürerek devam ediyoruz.
Sevgili arkadaşlar, Uşak Gediz Karayolu'ndayız ve Simav'a doğru sürmeye devam ediyoruz. Şimdi birazcık Karpat gezimizle ilgili bilgiler vereyim. Geçen sene Balkan gezisini yaptıktan sonra bu sene de başka bir tur yapmamız gerektiğini düşündük. Ve bu sene itibariyle Bulgaristan, Romanya, Moldova, Ukrayna ve tekrar Romanya üzerinden bir güzergahla Türkiye'ye dönüşü planladığımız bir rota kurgusu yaptık. Ve yaklaşık 5 ila 6 bin kilometre arasında bir yolu yapacağımızı düşünüyorum. Planlamalarımızı neye göre yaptık? Hem tarihi hem coğrafi nitelikleri bulunan yerlerden geçeceğiz. Büyük ölçüde bu nitelikteki yerlere ağırlık vermeye çalıştım. Başlangıcımız, yurt dışına çıktıktan sonraki başlangıcımız Bulgaristan'ın Kırcaali kenti olacak. Kırcaali'nin Mestanlı kasabası ya da ilçesi. Yani Allah rahmet eylesin Naim Süleymanoğlu'nun da memleketi oluyor orası. Mestanlı'dan başlayacağız, Kırcaali'ye geçeceğiz. Kırcaali'de bir gece kaldıktan sonra da şimdiki planlamamıza göre Veliko Tırnova, yani Bulgaristan'ın eski başkentine doğru süreceğiz. Eski başkente doğru sürerken 93 Harbi'nin yaşanmış olduğu o acı hatıraların bulunduğu topraklardan geçeceğiz. Neresi burası? Şıpka Geçidi. Şıpka Geçidi'ne Buzluca anıtını gördükten sonra ulaşmayı planlıyorum. Orada Rus ordusunun Bulgarlarla ya da Rus ordusuyla işbirliği yapan Bulgarların Osmanlı ordusuna karşı Birkaç çarpışmadan sonra üstünlük elde ederek ele geçirdiği Balkan Dağı'nın en önemli geçit noktalarından biri olan Şıpka'yı ziyaret edeceğiz ve oraya diktikleri o savaşın ve o galibiyetlerinin anısına dikmiş oldukları anıtı göreceğiz. Oradan da Tırnova'ya geçeceğiz. Tırnova tarihi anlamda hem dokusu itibariyle hem de bulunduğu konum itibariyle önemli bir nokta. Tırnova'dan da artık Bükreş'e doğru 2 gün kaldıktan sonra o bölgede Bükreş'e doğru sürmeyi planlıyoruz. Simav Dağı'nın yanından yaklaşık 1050 metre rakıma ulaştık. Hava sıcaklığı şu anda 24 derece. Gayet güzel bir şekilde sürüşümüze devam ediyoruz. Herhangi bir sıkıntımız yok. An itibariyle yollarda sakin, hafta sonu olmasına rağmen Simav'a az bir mesafemiz kaldı. Yola devam ediyoruz bakalım. Sevgili arkadaşlar, Simav'dayız. Simav'a şu an itibariyle giriş yapıyoruz. Burası Selendi Kavşağı. Buradan sola döndüğümüz zaman Selendi'ye doğru sürebiliriz. Ama biz Balıkesir'e doğru devam ettiğimiz için Simav'ın hemen içinden geçip ilerleyeceğiz Sındırgı'ya doğru. Yine güzel yollardan geçeceğiz.
Simav, Kütahya'nın güzel ilçelerinden bir tanesi. Hemen kendi adıyla anılan dağın eteklerinde kurulmuş güzel bir ilçe. Sessiz, sakin, yeşillik, ormanlık ve aynı zamanda şifalı sularıyla meşhur da bir ilçemiz. Zaman zaman fırsat buldukça bu taraflara gelip o sıcak sulardan biz de istifade etmiştik. Şimdi ileride Simav şehir merkezini görüyorsunuz.
Ya şuramı düzelteceğim de.
Ne?
Şuramı düzelteceğim. Acıdı bak.
Ha, duralım mı?
Evet.
Tamam. Şuradan da benzin alayım o zaman ben. Hava serinken. Bilge Hanım üşüdü yolda. Şu anda 27 derece. Belki bir saat sonra kadar herhalde 30 dereceyi geçer. Ama Bilge üşüdü. Mecburen hem benzinimizi de almış olduk, hem de Bilge'ye bir polar verdik. Şimdi artık beton gibi olduk. Hazır mıyız? Hadi bakalım. Bismillah. Simav'dayız. 813 metre rakımı var buranın. Hemen yolumuzun sol tarafında da Simav Dağları yükseliyor. Benzinliğin arka tarafında. Hadi. Navigasyondan da görebilirsiniz belki. Evet. Haydi bismillah. Sinyalsiz dönüşlerden nefret ederim ama işte taşların en büyük sıkıntılarından bir tanesi de bu. Çanakkale'ye kadar bizi götürecek benzinimizi de aldık. Bundan sonra geliş gidişli Simav Sındırgı yolu üzerinden seyredip yolumuza devam edeceğiz. Şöyle sol tarafıma doğru Dikkat edebiliyor musunuz bilmiyorum. Sol tarafımdaki dağlar Simav Dağları. Böyle uzanıyor. Böyle bir aşağı yukarı bir 5-6 kilometre kadar ileri doğru sol tarafımızda yüksek dağların olduğu bir yolda seyrediyor olacağız. Güzel yeşillik, ormanlık dağlar, keyifli bir sürüş için çok elverişli şartlar. Hava sıcaklığı da şu anda çok iyi. İnşallah böyle ufak ufak serinliklerle yolumuza devam edebiliriz. Şu anda her şey yolunda bakalım. Balıkesir'e 138 kilometremiz var. Gidiş gelişli yolları daha çok seviyoruz. Aslına bakarsanız Balkanlar ve bu sene yapacağımız Karpatlar turunda da beklentimiz bu yönde. Otobanları görmeden geliş gidişli yollarda yavaş yavaş seyrederek seyahatimizi gerçekleştirmek. İstediğimiz yerde durup istediğimiz yerde devam ederek keyifli bir şekilde yola devam etmek istiyoruz. Simav'da bile bakın böyle çok güzel böyle bahçelerin arasından sürüp gidiyoruz. Burada da çok çeşitli meyvelerin olduğunu söyleyeyim. Sağlı sollu ceviz ağaçları, kiraz, vişne, elma, kayısı görebildiklerim bunlar. Böyle bahçelerin arasından bakın böyle yollarda sürdüğünüz zaman o gelişli gidişli büyük yollarda sürmekten çok çok daha rahat ediyorsunuz aslında. Evet, bazı yerler virajlı olduğu için belki zormuş gibi gözüküyor ama böyle bir yolda da şöyle bir avantajınız var. Sağlı sollu ağaçlar olduğu için rüzgarlara karşı korunaklı oluyorsunuz. Rüzgarlara karşı korunaklı gitmek de uzun yolda en büyük nimetlerden bir tanesi. Çünkü sürekli rüzgarın sizi tokatladığı bir seyahati düşünün. Hakikaten çok rahatsız edici olabilir. Ama bakın şu anda seyrettiğimiz bu yolda bile rüzgar da çok fazla yok işin doğrusu ama yine de rüzgardan çok fazla etkilenmiyoruz. Neden? Çünkü sağlı sollu ağaçlar bulunuyor. Şöyle dağın son durumunu da görelim. Bakın Simav Dağı şöyle ileri kadar gidiyor. Oradan sonra artık alçalmaya başlıyor. Şimdi birazdan çok güzel bir yere geleceğiz. Çınar ağaçlarının altından geçeceğiz. Oraya geldiğimizde tekrar kayda girerim. Sizinle de zaten o güzelliği mutlaka paylaşırım.
An itibariyle Balıkesir'e girmiş olduk. Artık Balıkesir il sınırları içindeyiz. Çok kısa bir zaman içinde Uşak ve Kütahya illerinin sınırlarından geçtik. Şu anda da artık Balıkesir il sınırının içindeyiz. Burada tabii ki uzun bir mesafe kat edeceğiz. Balıkesir'i bir baştan diğer başa doğru geçeceğiz. Yani güneydoğudan kuzeybatıya doğru bir rota çizeceğiz. Dolayısıyla Balıkesir il sınırlarının da neredeyse çapraz olarak tamamını kat etmiş olacağız. Virajlı yollar başladı artık. Yavaş yavaş dönmeye başlayacağız. Bu Simav dağlarından gelen sularla sulanan bölgelerde ağaçların boyları bile bir değişik oluyor. Meşe ağaçları, devasa meşe ağaçları ki bunlar orta boy. Yine devasa çınar ağaçları inanılmaz güzellikte bu bölgeyi süslüyorlar. Çok büyük nimet. Şimdi geçeceğimiz bir köy var. O köyden geçerken de zaten size göstereceğim. Ağaçların altından süre süre geçeceğiz.
Evet, biraz virajlı yollara geldik. Bizim için sıkıntı değil. Çünkü bizim acelemiz yok. Öyle sürat yapalım da varacağımız yere varalım diye bir düşüncemiz yok. Çanakkale'de yerimizi sevgili Kamil kardeşim ayarladı, rezerve etti. Onun için hiç aceleye gerek yok. Arkada yolcumuz biraz uyuyor galiba. Çünkü kaskını sürekli bana çarpmaya başladı. Neyse, şimdi uygun bir yerde durup bir nefesleniriz, bir su içeriz olmazsa. O da kendine gelir. Evet, şu doğanın güzelliğine bak. Hakikaten şu ağaçları gördükçe ya böyle gözüm gönlüm açılıyor arkadaş ya. Sağlı sollu çınarlar, meşeler. Bayılıyorum ben bu bölgeye. Elimde olsa her gün gelir şurada sürüş yaparım yani. Size bahsettiğim asırlık çınarların olduğu Küme Çınarlar diye geçen bir mevki. Burada çoğunlukla kamyoncular istirahat ediyor. Şu çınarların altında görebiliyor musunuz? Bakın her tarafta büyük büyük çınarlar. Şunları görüyorsunuz. Kim bilir kaç yaşında. Şöyle yavaş yavaş bakın çınarların güzelliğine bak. Kaç yaşında ağaçlar. Evet, küme çınarlar benim bu bölgede yapmış olduğum sürüşlerde hep keyifle durduğum yerlerden bir tanesi. İşte bir çeşmebaşı bulursak gölgeli, orada bir istirahat ederiz. Fazla sürmedik ama yine de yolcumuz rahat etsin. Evet, bulduk. Çeşmemizi bulduk. İşte buraların da en güzel tarafı bu. İstediğiniz yerde durup akan sulardan kana kana su içebiliyorsunuz. Hadi bismillah.